Ya sen acil deyince ben ilk muayeneyi bitirdim, fırladım geldim. Ne oldu hayatım?
Ya, ya ne yapacağımı bilemedim. Kadın bıraktı gitti ya. Bak hala ellerim titriyor sinirden.
Ya ben o elleri öperim, severim. Ama sen de birazcık abartmıyor musun hayatım ya?
Neyini abartıyorum be? Ya kadın kendi yazdı, kendi oynadı, kendi çekti diyorum Hakan ya. Anası da başıma bırakıp gitti diyorum ya.
Ya tamam haklısın. Ama ben sana söylemiştim yani şey olacağını.
Ne olacağını Hakan'cığım? Ha? Hayır ne söylemiş olabilirsin de ben duymamışım acaba? Ha Hakan? Ha, ne olabilir mesela? Hı?
Yani hani söyle, söylemiştim ya sen şey yapınca.
Ya ben seni bunun için mi çağırdım Hakan? Hayır yani sana bana üzülmüyorum. Anasız babasız kalacak kızınıza üzülüyorum ben.
Hayatım, bebeğim tamam sakin bir sakin bebeğim. Sakin tamam. Bak başımıza bir kaza gelmeden tatlı tatlı. Sakin.
Ya benim bardaklarım ya. Ya benim bardaklarım diyorum ya. Ya bardaklarım yok ortada, bulamıyorum Hakan, bardaklarımı bulamıyorum. Ya bir kadın için bardakları ne demek sen biliyor musun? Ha? Sen biliyor musun? Ya evimi istila ettiler ya. Yok bardaklarım ortada yok ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam. Hah işte. Ya işte karıcığım bak burada bardaklarım. Al. Ya. Üf, anneciğim de hep buraya koyardı ya. Ya Simay ne diyeceğim? Acaba bardaklar için en uygun yer burası mı? Ha? Ne diyorsun?
Şöyle yapalım.
Hı.
Şöyle yapalım. Ee, sen bence onların nüfusunu al. Hatta şöyle yap, bence evlen onlarla. Komple evlen, tamam mı? Böyle mutlu mesut yaşayın gidin bardaklarınızla. Tamam mı canım?
Allah Allah. Ne dedim şimdi ben ya? Yani bence en uygun yer orası. Hı?
Of!
Ya hayatım yapma böyle lütfen ya. Asma şu güzel suratını bak beni de üzüyorsun. Ya en azından şöyle düşünelim. Kızcağız evde sana yardım ediyor işte fena mı ne güzel.
Yani Hakan'cığım ya sen sırf yaptığı yemekleri beğeniyorsun diye şu anda böyle Pollyanna gibi davranıyorsun ya.
Allah Allah. Ya onu mu diyorum ben şimdi sana? Yani gene ne yaptın, ne ettin, konuyu döndürdün, dolandırdın, bana getirdin, üstüne bir de bana kızdın ya. Gerçekten helal olsun.
Bak, bak aramızı bozuyorlar farkında değilsin Hakan, bak dikkat et bak.
Allah Allah. Ya yok artık. Yok öyle bir şey, abartma. Ya bu insanlar çocuk değil, kocaman insan bunlar. Bak ben şimdi mutfağa gidiyorum. Eğer duyarlarsa yanlış anlarlar, ayıp olur. Hatta şu anda onlar da şundan bahsediyor eminim ben. Biz ne yapsak da bu insanlara yük olmasak diyorlardır. Görürsün şimdi bak görürsün.
Yalnız sen ne kadar esaslı kadınmışsın ya. Yani böyle sevdan için gözünü karartıp anayın karşısına nasıl dikildin öyle? O çatır çatır yalan söyledin ha.
Yani övünmek gibi olmasın da kalbim bedenimden büyüktür. Yani benim gibi bir kadın yüz yılda bir gelir. Yüz yıl mı dedim? Bin yılda bir gelir.
Vallahi senin sevdan karşısında dağlar taşlar titrer. Kurtlar, kuşlar sus olur. Yalnız Simay'ın da hakkını vermek lazım ha. Nasıl sahip çıktı bize? Helal olsun kadına ya.
Evet. Zaten bir ara şey dedi, duymadın mı? Bunları ben evlendireceğim dedi.
Şiş, o... Yok, o kadar. Ya sana öyle gelmiştir.
Ay duydum diyorum ya.
Vallahi mı?
Vallahi.
Aba, o zaman bize hayırlı olsun demek düşür. Yemin ediyorum ben burayı bundan sonra yuvam bilirim, yuvam.
Ben de.
Simay, bak bizim bunları hemen evden göndermemiz lazım. Yani hemen. Bu iş çığırından çıkmış durumda.
Hayırdır, ne oldu? Beyninin derinliklerindeki ampul yanmaya mı karar verdi Hakan'cığım?
Ya Simay çok ciddi diyorum bak, çok ciddi diyorum. Yoksa düğün, nikah ne varsa hepsi bizim üstümüze kalacak ya. Yanacağız, yanacağız.
Ha oldu. Düğünü de biz yapalım. Ay Hakan ya vur dedik öldürme Allah aşkına.
Tam olarak onu konuşuyorlar şu an içeride.
Nasıl? Nasıl yani?
Aynen.
Nasıl yani? Ne konuş? Düğün mü konuşuluyor? Düğün konuşuluyor içeride dedin. Pelin. Pelin ne işler açtın başıma Pelin. Nerede benim telefonum? Nerede? Nerede benim telefonum?
Birazdan ararlar. Çok beklemeyiz yani.
Hmm, arar arar. O aşçı ikinizi de parmağında oynatıyor, haberiniz yok.
Ya nasıl bir laf ki şimdi bu? Nasıl bir laf yani bu? Nasıl bir laf?
Sen arama daha karakolu. Yarın öbür gün o aşçı gelecek, beni affedin diyecek. Baba kız siz ikiniz de affedeceksiniz.
Ay anne abartma yani. İyice saf aşık yaptın sen de beni. Arıyor.
Yakalattıysa söyle çektirsin karakola.
Yok baba şeymiş, Simay'mış.
Hmm, evet. Daha çok beklersiniz siz. Çok.
Bir dur. Efendim Simay?
Pelin seni mahvedeceğim Pelin.
Ya Simay yavaş biraz ya.
Ya sen benim başıma ne işler açtığının farkında mısın ha? Geldiler evime yerleştiler, gitmek bilmiyorlar ya. Ya tamam tamam be.
Simay'cığım bir, bir sakin olabilir misin acaba?
Pelin ya kendi evimde kaçak göçek yaşıyorum ya.
Kızım zaten işimiz başımızdan aşkın. Kapatsın, telefon bekliyorum desene.
Bir durur musun lütfen? Bir sakin olur musun?
Sakin falan olamam ben artık. Yeter canım. Ver şu telefonu bana.
Pelin'cim bak Meral'le Zübeyir'in düğünü yapıyorum diyorum ya. Düğünü yapıyorum ya. Bak tamam hatta onu yaptım tamam geçtim diyelim ki. Ya bunlar sonra gelecekler bana oda isteyecekler benden. Ne yapacağım Pelin ya ne yapacağım bir şey de ya.
Düğün dedi. Zübeyir dedi.
Meral dedi.
Ne diyor? Ne diyor?
Pelin!
Abi yok işte hiçbir yerde. Bak ben seni eve bıraksaydım temiz temiz.
Yok abi yok. Ben bu akşam Filya'da kalayım. Sen istersen git.
Yok abi bir girelim mekana şey yapalım da. Öyle bırakmam seni, olur mu öyle şey ya? Abi ya Pelin'in söyledikleri doğruysa? Oğlum baksana. Kız hiçbir yerde yok yani. Gerçekten kaçmış olabilir. Bir polisi arayalım ya. Sinan ciddi bir durum bu abi.
Rüzgar?
Yani Başak bana şu an söyleyeceğin herhangi bir şey benim başımdaki dertten daha büyük olamaz.
Kızım duyunca gözlerin yuvalarından fırlayacak ya. Bunu duyarken de evinin huzurlu ortamında olmanı istedim.
Hı hı. Huzur. Hı. Ya huzur artık bize ne kadar uzak bir kelime oldu ya.
Ya. Ya iyi misiniz siz? Bomba diyorum, asrın haberi diyorum ya. Hadi bir silkelenin, bir kendinize gelin hadi.
Ay durun, durun. Haber mi var? Ay, geldim.
Vallahi kulaklarının maşallahı var ha. Başak'ın bomba haber lafını duyunca bir fırlayış fırladı. Beni eziyordu neredeyse.
Ya maşallah maşallah.
Hadi anlat, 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 anlat sen anlat.
Bana abla mı dedi o?
Ay Başak bana da diyor hiç boş ver ya. Sen anlat ben dinliyorum hadi.
Tamam, evet. Tamam konumuza dönüyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Söylüyorum. Pelin'i kaçıran Ceyda değil, Rüzgar'mış.
Yok artık.
Yok be.
Ay inanmıyorum. Resmen son dakika gibi bir son dakika.
Sen nereden öğrendin bunu ya?
Anlatacağım. Hepsini anlatacağım ama önce su istiyorum.
Dur abla, ben getiririm. Ama sakın ben yokken anlatmak yok.
Bak yine.
Sakın abla.
Combo.
Abla dur. Abla dur tamam mı? Bekle.
Fatality.
Morukçum kay bakayım şöyle. Meral, Başo'ya çerez falan da getir. Misafir gelmiş kız ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.